Şuradan başlayalım.
Evet.
Burada böyle hmm,
Minik oturma yerleri var yani, yani hani böyle sandviç falan alırsınız ya. Bu arada çok gerçekçi. İsimler de falan çok güzel. Evet, şimdi ilk önce nereden başlıyoruz? Bu arada
bunlar zaten vardı ama burada ya, yalnız üç tane vardı Brookhaven.
aa arkadaşlar baksanıza. Bunlara çok güzel ya.
Aa evet. Parkta ben biniyordum küçükken. Çok başım dönüyordu.
Evet ama oradaki adam da hızlı çeviriyordu. Adam çeviriyordu bizim gittiğimizde bu arada.
Ya.
Çok küçükken, çok küçükken biniyorduk biz bunları.
Ya.
Hatırlıyor musun?
Eh. Arkadaşımızla biniyorduk hatta, hadi gel. Şimdi bir yere girelim.
Aynen. Bir dakika, bu ne?
Aras Kargo.
Aa evet. Bu arada şuralara sonra bakarız.
Aras Kargo.
Bu arada çok güzel şeyler var. Bu arada al.
Altta da elli kuruş var. Şimdi elli kuruşla kargo kargo alacağız arkadaşlar.
Evet, burada söylüyorsunuz kargo.
Çok gerçekçi bir yaklaştı. Yaklaş.
Söylüyorsunuz kargonuzu, öyle geliyor. Ya Allah'ım ne oldu?
Yaklaştı. Yaklaştı. Para çok gerçekçi.
Bir dakika ya. Arkadaşlar bir şey oldu da. Şimdi.
Şimdi burada şeyler var.
Ne var sen biliyor musun? Bundan nasıl çıkılıyor?
Şöyle yapıyorsun. Niye ben de öyle yaptım da çıkıldı ben de.
İşte arkadaşlar bir tane şey çıkıyor. Bu arada arkadaşlar araba yani bakalım birazcık. Çıksın. Ha, elli Robux diyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Aras Kargo'ya giriyoruz.
Zaten girdik ya az önce.
Şur şurada da bir şeyler var bu arada.
Hmm, böyle şeyler varmış burada. Arkaya baktım.
Aras Kargo paketleri falan var. Bu arada birazcık internet çekmediği için Neva birazcık şey koşuyor. Yani birazcık ışınlanıyor. Evet, şimdi bakalım burada. Süm <laughs> Süngü bakkali.
Arkadaşlar çok gerçekçi.
Algida da var.
Torku da var. Yud em, yudum da var. Ay güzel.
Algida. E, zaten bunlar vardı.
Sucuk var, kola var.
Ayran var.
Ay, süt var. Süt vardı da bu
Süt. O eti var.
süt, sütaş.
Şey var. Bak. Arkadaşlar o kadar gerçekçi ki. Marketlerde gördüğümüz.
Çay var, efsane var. Çikolatalar var bir sürü. Ana arkadaşlar, şuradaki sevdiğim, benim en sevdiğim çikolata bak şuradaki ortadaki arkadaşlar. En sevdiğim çikolata bu benim arkadaşlar.
Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz ya.
elli kuruş abi elli kuruşla veri, veriyor musun bunu?
<laughs>
Şaka şaka. Evet. Bu arada karakterimiz yani düzenliyoruz. <gasps> Ziraat Bankası arkadaşlar, cidden bu çok iyi.
Aldım ben. Bunları aldım.
Tamam. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Ziraat Bankası bile var banka yerine. Burası neresi? Burası da arkadaşlar
Bu ne? Herhalde kasa.
evet. Arkadaşlar çok iyi isimler değil mi ya? Şimdi şuradaki camiye gidelim mi?
Gidelim bence. Ben çikolata aldım. Senin en sevdiğin çikolatayı.
Tamam.
Un da aldım.
Onu ne yapacaksın sen?
Bir de ve, ve var.
Arkadaşlar abdest falan oluyorlar şurada. Oh. Arkadaşlar ciddiyim, çok gerçekçi. Arkadaşlar çok gerçekçi.
Çok gerçekçi değil mi?
Evet, bu arada buraya giremiyorsunuz.
Buradan üst kat da var.
Cidden mi?
Ay.
Çok iyi bu arada oyun.
Aynen.
Em, Türk Haven yazın, bir de R P yazın, çok iyi ya. Yani üst katı bile var arkadaşlar. Üst katına kadar.
Şimdi çıkalım, başka bir yere de gide- gidelim.
Evet.
Şimdi hmm, başka bir yer var mı? Şu karşılarda bir yerler var.
Evet.
Ya. Ya. Bir dakika, bir şey oldu.
Dur. Sende ne yok? Dur. Bir dakika. Şimdi ben geliyorum, iki dakika. Evet arkadaşlar geldik. Nevada bir sorun oluştu. Gel. Evet gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar kö köfteci Yusuf da var.
Bim.
Bim de var. Şimdi Bim'e giriyoruz. Arkadaşlar bu ne?
Bu ne? Reklam yapmışlar.
Burada da çikolatalar var. Bunları nasıl bırakacağız? Nutella'sına kadar var artık.
Ay.
Ayranına kadar yani.
Uf arkadaşlar şu dondurmalardan bir tane alın.
Bak ben şuradaki çayı çok seviyorum ya. Rize çayı.
İçtin mi sen ondan?
Evet, içmiştim.
Ben hiç içmedim galiba ondan. Evet. Bu arada daha gerçekçi olmuş bunlar.
Evet.
Burada da bildiğiniz gibi kasa var. Burada da müthiş reklamımız var. Şimdi burada da Köfteci Yusuf var. Herhalde şuradan çıkıyoruz Köfteci Yusuf'a. Evet, çok gerçekçi. Köfteci Yusuf. Patates kızartması bile var.
Çok güzel ya.
Evet.
İçine kadar çok güzel ya. Çok detaylı.
Hamburger bile var. Of, bu oyun çok güzel yalnız bence.
Bence de çok güzel.
Yani Roblox'un böyle neden güzel oyunları olmak zorunda?
Ne var? Hayat Hastanesi.
Bu, dur, Akasya durağı var arkadaşlar.
Nerede?
Bakalım hastaneye gidelim. Arkadaşlar bakar mısınız ya, çok komik. Hayat Hastane.
Devlet şeyi var. İşareti.
Devlet işareti ne?
Bu işte. Galiba.
Arkadaşlar serum bile var. Brookhaven'da var diye hatırlamıyorum ama arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Ben de hastaneye gittiğimde böyle yatıyorum arkadaşlar. Ameliyat olduğumda. Arkadaşlar burada da bekleme odası var. Buradan da kayıt yapıyorlar. Mesela adı nedir falan soruyorlar.
Hayat Hastanesi.
Arkadaşlar gerçekten böyle bir hastane var mı acaba?
Şurada bir yer var.
Oraya girdim ben, gösterdim.
Pas. Hmm.
He ben Pastamer.
Ha, pastamet.
Ne? Pastamet. Ana arkadaşlar çok güzel.
Baklava var bir de.
Nerede baklava var?
Bak burada baklava var.
Arkadaşlar baklava var. Çok gerçekçi fotoğraf gibi. Fotoğraf sanırım bunlar.
Hayır, yürüyüşüme bakın. Hı? Burada daha gezecek çok yerimiz var.
Şimdi evlere bakalım mı?
Şu ya şu karşıya gideceğiz daha, ne diyorum? Ev mi?
He.
Hemen. Arkadaşlar orada A yüz bir mi var?
Aferin var. A yüz bir mi?
Evet. Evet, A yüz bir var. Arkadaşlar burası normal market. Aynı. Üstünde ne var?
Satılık.
Hayır, satılık dükkan var arkadaşlar. Giriliyor.
Satılık bina. Ben buraya elli kuruş, kuruşla alacağım arkadaşlar.
Evet, atladık oradan. Sakın yapmayın. Burası Dondurmacı Ahmet. <laughs>
Çok güzelmiş.
Türk bayrağı da.
Ay adamın arabasını çalar. Ya. Arkadaşlar gerçekten arabanın markasına bakın.
Aa.
Otobüs.
Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl bir araba? Ben bunu anlamadım. Arkadaşlar. <laughs> Oo, cidden gel. Oh arkadaşlar. İşte oyun alanı burası.
Oo. Ben uzaya gittim.
Birazcık daha yükseğe zıpla ya. Arkadaşlar bence bu kadardı ya. Sonuçta video da uzadı.
Evlere bakalım mı?
Evet arkadaşlar, sınavlar nereden bakıyoruz evlere?
Hayır, bir yere girme bak. Arabayla gidelim.
Sen sür bu sefer. Ya dur. Ya binmedim daha.
Nasıl bir araba ya?
İşte karışık. Arkadaşlar biz gitmeye çalışırken burada bir yazı gördük. Dur. E, fotoğraf alayım mı? Yanıma gel. Dur sen buraya geç sen. Arkadaşlar şimdi fotoğraf alacağım.
Evet şimdi. Ya oyun olmuyor. Evet. Çektik şimdi. Çok iyi ya. Arkadaşlar o zaman bizim bugünkü videomuz kadardı. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.